Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bambu alayı komutunu yapacağız. Maksimum A P üç yüz seksen, minimum A P ise üç yüz altmış ile giriliyor. İnsan boss'u olduğu için kristallerimiz bu şekilde. Biçimlendirme taşlarımız ise bu şekilde. Ahenk olarak ise insan ahenki kullanıyorum. Onun haricinde geri kalan her şey aynı. Bambu alayı komutanında birden fazla boss var. Hepsini kesmemiz, daha sonrasında kendisini kesmemiz gerekiyor. Çok fazla bir mekaniği yok yine. Ama karakterinize hakim olmanız gereken bir boss. Hakim olmazsanız eğer ölebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Herkesin rotasyonu farklıdır. Ben sağdan başlıyorum. Kimisi soldan başlar vesaire vesaire. Çok önemli değil. Ben kendi rotasyonumu beğeniyorum. Size de bunu öneriyorum haliyle. Bu kaçar ve bu alandan kaçmamanız gerekiyor. Yani şu dumanlardan çıkmamanız lazım. Bu dumanlardan çıkarsanız eğer boss resetlenir. Bu sadece bunun için geçerli değil. Az sonra keseceğimiz üç boss için de geçerli bir durumdur. Ona dikkat etmelisiniz. Bunu kestikten sonra yine bu sağ taraftan yokuştan kayıyoruz. Bu sefer kılıç ustasını keseceğiz. Kılıç ustasını da kestikten sonra bu şekilde burayı hizalayıp kendinizi bu şekilde ilerlerseniz yolu kaybetmeden bulursunuz. Bu şekilde geldikten sonra buraya takılmamaya dikkat edin. Buradan çıktıktan sonra atıcıyı keseceksiniz. Buralarda biraz daha vakit geçirip boss'u bekletirseniz sıkıntı oluyor. Bunlar da vuruyor. Bana vurmamış gibi gösterse de. Evet, boss'umuza geldik. Boss'umuza geldiğimizde boss daha vurmadan size vuracak olan elemanlar geliyor. Kimisi bu okçuları kesiyor. Ben kesmiyorum. Eğer ilk başlarda zorlanacaksanız okçuları kesebilirsiniz. Ama amacımız komutanı kesmek. Zaten komutana vururken ben diğerlerini de vurabiliyorum. Diğer bosslarda yaptığımız gibi her zaman arkasından vurmalıyız. Onu da unutmayalım. Bu yeşil şeyler ne derseniz, eğer bunları patlatırsanız e, D P'leri kırılır bambu alayı askerlerinin. Ama sizin de can yenileyemez veya can çalmanızı engelleyen bir debuff alırsınız.
Ayrıca bu boss'ta düşebiliyorsunuz. Göstermek için şimdi korumasız bir skill kullanacağım. Gördüğünüz gibi korumasız skillimi kullandım ve düştüm. Böyle sahnelerde V kaçış atabilirsiniz. Ardından acele etmez veya heyecanlanmazsınız zaten. Sıkıntı olmadan keseceksinizdir. Bu kaçış skill'i tüm bosslar için geçerli bu arada. yüzde beş fazında yere bir şeyler atacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Ama yüzde beş fazına tam gireceği esnada boss'u bitirdik. Maalesef boss öldü. yüzde beş fazında da yere bir şeyler fırlatıyor. Ondan da kaçmanız gerekecektir. Ama eğer boss'un arkasından vurmaya devam ederseniz sıkıntı olmadan kesersiniz. Önemli olan heyecan yapmamak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.